Selam arkadaşlar, nasılsınız? Hakan Aktepe YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Güzel bir yürüyüş yapalım dedik. Denizimiz.
Bak burada da gelen şeyler.
İyi iyi kimse çıkmamış ha.
Harika bir manzara değil mi?
Baba.
Hakan Usta,
Baba
şu denizin güzelliğine bak.
Çalışıyor.
Yollarını yapmışlar ya.
Hakan.
Oradan gidelim, direkt gidelim.
Ay şurada gezmek isterdim. Şu görüntüye bakar mısın? Salıncaklara gidelim mi? Oturalım, denizi seyredelim salıncaklarda.
Hadi gidelim.
Haydi gidelim. Mangal yeri de var.
Bak Koreliler o.
Çinli onlar.
Şimdi yukarıda Proteus.
Nerede Koreliler? Aa, Koreliler şey.
Yok da motor olduğu yer mi?
Şey.
Aa, dur elim gözüküyor ya.
Otel mi gönderiyor acaba?
Otel gönder.
Çinli bunlar ya. Çince konuşuyorlar.
Adam bakalım şey.
Hangisi?
İncir değil mi bu? Kaç tane incir var içinde? Ne bak bakayım. İncir ağacının kokusu geliyor mu buraya?
Hakan aşağıya iner miyiz şuraya?
Hayır.
Bir gün burada ızgara yaparız. Bak ızgara yeri de var.
Ha, bu şeyleri koymuşlar bak.
Geri kaldırmışlar.
Aha.
Hakan ızgara yerine geliriz, bana bak. Şurada ızgara.
Baksana bak şu şeyler ne? Zakkum mudur?
Süslemişler.
Nedir onlar?
Denize karşı ızgara yapıyorlar.
Bak hani komşunun var ya çiçek açıyor mor, bak bu da beyazı.
He.
Bakın bu tarafa beyazı.
Anlıyorum. Şey, zakkum. Aa değil şey. Fatma Fatma Gül mü?
Kılıç çiçeği mi?
Öyle bir şey.
Fatma geldi. Kılıç çiçeği gibi bir şey.
He bak bak. Ay bugün hava ne kadar güzel bak.
Bu burası.
Kelebek çıkmış bak. Bu mevsimde beyaz kelebek. Hava çok güzel.
Ballı hocalar mı açıyor? Otlar açmaya başlamış. Ne tarafa gidiyoruz şimdi, kıvrılıyoruz? Denize inelim bakalım merdivenlerden. Denizin güzelliğine bak, şıkır şıkır. Kekikler çiçek açmış. Sahilde. Ah, mis gibi de kokuyor arkadaşlar. Baksanıza. Sahile bir, bir sürü kekik ekmişler. Mor mor açmış. Arılar da üzerine konuyor.
Yaşadığımız şehrin denizi. Yaşadığımız yerin denizi burası. İşte buraya yürüyüşe geliyoruz. Hava almaya. Spora. Yürüyüşe. Heh, Hakan Usta bir tane balıkçı buldu. Olta atan. Kekikleri gördünüz mü? Mor mor açmış. Arılar var üzerinde. Bak.
Ben değil o.
Kekik kekik.
Kekik değil.
Hani böyle şeyin üzerine konuyor. Etin ne o? Kekik de değil. Başka bir şey bu. Kekik mi bu?
Kekik ayrı. Bu başka bir şey. Bu o arka tarafı ekmek karıştırıyorsun.
Hani etlere konuyor.
Ha biberiye.
Biberiye biberiye.
Evet.
Ben de kekik diyorum bak. Biberiye. Pardon. Hani şükür salıncakları boş buldum yani. Hep doluydu. Oturalım bari salıncaklara da denize otur bakalım Hakan. Denize karşı sallan.
Sağlayacak mı?
Evet, sallayayım seni.
Ha, ittir bakalım.
Hakan Bey. Dur sallayayım seni.
Yapma yapma.
Ortasına otur da.
Hakan Bey bir poz ver be.
Başkanım, başkanım. El sallayın.
El salla. El salla, el salla. Hakan Usta.
Ba Barış Manço'nun şarkısı değil mi? Rahmetli.
Bak bakayım.
Çok şey kokuyor. İzmarit.
He, sigara mı?
Yani içmişler olduğu yere atmışlar.
Ben de sallanacağım şimdi. Bu oturma yeri de güzel ama.
Alemciler takılmış oraya.
Oturmadım.
Azıcık ben sallanayım. Manzara harika. Salıncaktan denizi seyrediyoruz, değil mi?
Yavaş. Aha, aldı geliyor.
Gün batımını seyret, denizi seyret, sallan. Palmiye ağacı da güzel. Balık tutmuş mu o?
Evet.
Ne tutmuş?
Lapin.
Lapin mi?
Hadi gidelim.
Hoşça kalın, mutlu kalın. Abone olmayı, bizi takip etmeyi, beğenmeyi, desteklemeyi unutmayın. Teşekkür ederiz. Güzel bir gün değil mi? Hava güzel.
Desteklerinizi bekliyoruz.
Evet, aboneliklerinizi, desteklerinizi bekliyoruz. Hava güzel. Gezinti güzel. İşte bazen böyle geziyoruz değil mi Hakan Usta'yla? Akşamüstü geliyoruz. Temiz hava alıyoruz, geziyoruz. İyi geliyor bize de. Ay çiçeğin güzelliğine bak.
Sana bunu diyordum, yukarıda bunlardan var.
Ay ne güzel bir şey.
Doluydu yukarı.
Çok mu ekmişler bundan, dolu muydu? Ne acaba? Bilmiyorum ki adını bunun.
Buradan gözüküyor. Sana.
Efendim?
Bak buradan gözüküyor dolu.
Yukarıda dolu mu onlardan?
Kendiliğinden çıkıyor.
Ama ne çiçeği bilmiyorum onları.
Bak, görüyor musun sen?
Hı hı. Spor aletlerine baksana. Denize karşı sporunu yap.
Bak bak.
Bak.
Buraya ne yapmışlar? Değişik orada bir şeyler var. Baksana.
Mutlu günler. Ay, gemiler de var karşıda.